Sen hangi yüzle beni arayabiliyorsun hala ya?
Doğa göründüğü gibi değil, inan bana.
Rezilsin Fatih. Daha ne görmem lazım buna ikna olmak için? Yaşadığım en büyük pişmanlıksın sen.
Doğa. Bak rica ediyorum lütfen beni dinlemeden yargılama. Bak ben senden sonra o kadınla iletişimimi kestim.
Amcasının sevgilisiyle gizli saklı görüşen sen değil misin gibi gelip bana ne anlatıyorsun ya? Rezil.
Doğa ikimizin de yaşadığı şey bunların hepsinden farklı. Bunların hepsinin dışında çok daha özel. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Fatih bak, biz ikimiz diye bir şey yok, tamam mı? Sakın bir daha ağzından böyle bir cümle çıkmasın. Sakın beni arama. Cemre'yi de bahane etme. Senden nefret ediyorum, anladın mı? Ölsen üzülmem.
Yalvarıyorum dinle bak. Doğa seni çok seviyorum. Ne olur kapatma.
Sevgin batsın senin. Yalancı. Bir daha beni sakın aramayacaksın. Anladın mı? Duydun mu?
Tamam kendime.
Rezil.
Doğacığım ne oluyor? Kime bağırıyorsun öyle?
Fatih'e kim olacak?
Bu kıyametin içinde seni mi arıyor?
Cemre'yi görmek için aramış.
Doğacığım bu adam böyle kafasını her estiğinde sana bağırıp çağıracak mı? Senin artık buna bir dur demen lazım. Tamam çocuğunuz varsa var ama siz ayrısınız.
Haklısın anne, biliyorum. Bir daha tekrarlanmayacak, söz veriyorum.
Kızım senin için söylüyorum ben. Ayrıca bu adamın yaptıklarının artık senin sinirlerini bozmaması lazım. Ha tabii senin sinirlerinin de bu adamın yaptıklarına bozulmaması lazım. O ayrı. Bilmem anlatabildim mi?
Biliyorum. Merak etme.
Peki iyi geceler.
İyi geceler.